Teşekkür ederiz Sayın Atalay. Sayın Atıcı.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli arkadaşlar, Mersin'in Erdemli ilçesinin Arpaçbahşiş beldesinde Narinciye paketleme fabrikasında bir yangın çıkmış. Bu yangında üç yurttaşımız ölmüş, altısı da yarala-, yaralanmıştır. Ülkemizde bazıları kaçak sarayda rahat rahat uyurken bazıları da özellikle garibanlar da koyun koyuna yatmakta ve birlikte ölmeye devam etmektedir. Ölenlere Allah'tan rahmet, yaralılara da geçmiş olsun diliyorum. Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, Mersin Büyükşehir'de işçi kıyımı devam etmektedir. İşçi kıyımı devam ettiği gibi memurlara da ağır mobbing yani bezdirme uygulanmaktadır. Bunun en yakın örneği zabıtaların tamamının bıyıkları zorla kestirilmiştir. Bıyık kesme faşistlerin zamanında uyguladıkları bir işkence yöntemidir. Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir uygulamayı başlatmasını kınıyorum ve derhal yetkililerin olaya el koymasını ve bu zalimce uygulamanın kaldırılması gerektiğini hatırlatmasını istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Atıcı.